Almanya'da ilk kez Ayrımcılıkla Mücadele Dairesi Berlin'de kuruldu. 2007 yılında kurulan daireyi 16 yıldır Eren Ünsal yönetiyor. Ünsal, kuruluşundan beri başında bulunduğu dairenin görevlerini ve çalışma alanını anlattı.
Ayrımcılığa Karşı Mücadele Dairesi'nin en önemli görevi ayrımcılığa uğramış insanlara destek olmak, onlara yardımcı olmak. Aynı zamanda toplumu ayrımcılıkla ilgili bilgilendirmek, onları duyarlı kılmak. Yine önemli görevlerimiz arasında yapısal ayrımcılığı ortaya çıkarmak, analize edip ve çözüm yolları geliştirmek. Maalesef çok çeşitli alanlarda ayrımcılık yaşanabiliyor. Birkaç örnek vermek gerekirse iş alanı, sağlık alanı, yine konut bulma konusunda vatandaşlarımız sık sık ayrımcılığa uğruyorlar ve çok önemli bir alan yine okul, eğitim alanı. Ayrımcılık en yalın biçimiyle nedir? Bir insan başka bir insana göre benzer bir durumda negatif bir davranışa uğraması. Bu negatif davranışın kökü ön yargı. Bu çeşitli nedenlerden dolayı olabilir. Mesela bir insanın cinsiyetinden dolayı, yaşından dolayı olabilir ya da bir kronik hastalığından dolayı olabilir.
Ülkede bir ilki gerçekleştirdi. Berlin Eyaleti Ayrımcılıkla Mücadele Yasası'nın fikrini geliştirdi ve yasanın çıkmasına öncülük etti.
Daha önce yürürlüğe geçmiş olan bir yasayla başlamak istiyorum. Bizim için çok önemli bir yasal temel, Eşit Muamele Yasası. Bu bir federal yasadır ve insanları iş bulma esnasında ve hizmet sektöründe ayrımcılığa karşı korur. AGG insanları devletle ilişkiler içinde uğradıkları ayrımcılığa karşı korumaz. Bu eksikliği kapatmak için Berlin önemli bir adım attı ve Berlin Eyaleti Ayrımcılığa Karşı Mücadele Yasası'nı yürürlüğe geçirdi. Bu yasa insanları devletle herhangi bir ilişki çerçevesinde yaşadığı ayrımcılıkta koruyor. Örneğin bir ehliyet başvurusu yaptım ve kadın olduğumdan dolayı orada çalışan memur bana ehliyeti vermedi. Böylesi bir durumda yasaya başvurduğumda yasa uğradığım zararın karşılanmasını emreder ya da herhangi bir tazminat isteyebilirim.
Ayrımcılığa uğrayanlara danışmanlık ve rehberlik hizmeti veriliyor. Hukuki süreçte destek olunuyor.
Berlin'de çok çeşitli danışma merkezlerimiz var. En başta gelen Ombudsstelle dediğimiz bizim kapsamımızda olan bir danışma merkezi. Buraya başvurabilir vatandaşlarımız. Burada uzmanlarımız, hukukçularımız insanlara yol gösterebilirler. İnsanlara sorun çözmede yardım etmek, yani onları mahkemeye yönlendirmek değil. Bizim hizmetlerimiz ücretsizdir.
Herkes başvurabilir ve kısa zamanda insanlara yol göstermek en önemli amacımız.
Berlin'de jüri görev başında. Ayrımcı ve cinsiyetçi unsurlar içeren reklamları mercek altına alıyor.
Ayrımcılığın en önemli kaynağı ön yargıdır. Ön yargı hepimizde vardır. Yani bazı insanlara özel bir şey değildir. Yani her insanda ayrımcılık bir şekilde vardır. Önemli olan ayrımcılığa karşı duyarlı olmak. Ama biz nerede öğreniyoruz ön yargıları? Okulda öğreniyoruz, annemizden babamızdan öğreniyoruz ama çevreden ve reklamlardan da öğreniyoruz. Televizyonda gördüğümüz reklamlar ya da radyoda dinlediğimiz reklamlar bizi son derece etkiliyor. Bu nedenden dolayı ayrımcılığa ve cinsiyetçi reklamlara karşı mücadele etmek için bir jüri oluşturduk. Bu 10 kişilik jüri analize ediyor ve bu reklamların ayrımcı ya da cinsiyetçi olup olmadığını tespit ediyor. Ayrımcı ve ırkçı reklamları aslında her yerde görebiliriz. Yani televizyonda gördüğümüz reklam olabilir, radyoda gördüğümüz ya da bir araç üstünde gördüğümüz reklam olabilir. Broşürler de çok önemli. Broşürlerdeki resimler örneğin. Yani toplumumuzun her tarafında görebiliriz. Ayrımcı ve cinsiyetçi reklam gören vatandaşlarımız bunu e-mail üzerinden, web sitemiz üzerinden ya da telefon yoluyla jüriye bildirebilirler.
Eren Ünsal, ayrımcılığın olmadığı bir toplum düşünemiyor.
Çünkü ayrımcılığa karşı mücadele Almancasıyla lebenslanges Lernen gerektiriyor. Yani hayat boyunca öğrenmeye hazır olmam lazım. Kendimi sorgulamaya hazır olmam lazım. Ve değişikliğe değer vermem lazım. Benim hayal ettiğim Berlin'de insanlar kendi ön yargılarına karşı ya da yaptıkları ayrımcılığa karşı duyarlı insanlar. Böyle bir toplum hayal ediyorum. Yani hepimizin ömür boyu öğrenmeye hazır olduğu bir toplum.